Merhaba, İzmir'e Dair T V'ye hoş geldiniz. Ben Meltem Canyolu. Konuğum sevgili Demet Yeşilkaya. Demet'le Yeniden Başla programındayız. Canım hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben o kadar mutluyum ki harika yorumlar, harika, yani o kadar çok mesaj alıyorum ki bu program için. Evet, devam ediyoruz. Nefis oldu.
İyi ki varsın.
Canım benim.
Çünkü ben seninle ben olabiliyorum.
Evet.
Biz, biz olabiliyoruz.
Biz hepimizin birbirimize ihtiyacı var.
Yani bu dünyadaki en önemli mesele benden bize gidebilmek zaten. Ve ben seninle biz oluyorum. Neden? Aynı frekanstayım. Aynı şeyleri konuşabiliyorum. Karşımda beni anlayan bir insan var ki insanın en temel ihtiyacıdır anlaşılmak.
Ah canım benim. Kesinlikle.
Sen benim karşıma geldiğin zaman ben anlaşıldığımı hissedip biraz daha besleniyorum ve biraz daha büyüyorum. Ben zaten yıllardır insanlar beni anlamadığı için bu noktaya geldim. İyi ki anlamamışlar. Anlasalardı bu olmazdı zaten.
Değil mi?
Hadi bizi anlamayanlara bir teşekkür edelim.
Değil mi?
Yoksa biz nasıl bu versiyonumuza gelebilirdik?
Değil mi?
Şey gibi düşün. Sen Mercedes'in bir modelini yapıyorsun, herkes alamıyor zaten.
Evet.
Adam da sanıyor ki ben başarısızım. Kimse beğenmedi bu modeli. <laughs> Sen o kadar başarılısın ki Mercedes'in yani muhteşem modellerini çıkartıyorsun ya. Bunu herkes anlayamaz ki. Sen anlaşılmadıkça daha üst versiyonu çıkartıyorsun. X diyorsun. X X ne? <laughs> S X diyorsun. <laughs> Gibi. İyi ki varsın.
Canım iyi ki sen de öyle.
İyi ki varsın.
Ee, ve iyi ki buradayız. İyi ki İzmir'e dair T V'deyiz.
Evet. Evet, kesinlikle.
İyi ki Erhan Gölbey'deyiz. Ee, konuştuklarımızı anlayan, bize değer veren, bizim çok kıymet verdiğimiz, e, bir ekip.
Muhteşem bir ekip. Evet.
İzmir'e Dair T V'ye de buradan tekrar teşekkür ediyoruz.
Gerçekten. Çok.
Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdi geçen programda bir yerde kaldık. Hayatımızdan bir şeyleri çıkarmazsak yeni güzelliklere yer açamayız dedim.
Evet. Boşluk doldurma prensibi.
Evet canım. Tam da buradan girmişken böylece iyi ki bizi anlamadılar ve hayatlarımızdan gittiler ve biz daha güzelliklere yer açtık.
Evrenin. Evet. Evet.
Böylece devam edelim.
Evet. Bu dünyadaki tek boşluk rahimdir. Yani onun haricinde bu dünyada hiçbir yerde boşluk yok.
Bunu anlamak için bir kadının bedenine bakmak yeterlidir zaten. Dünya toprak ana zaten kadın gibidir. Ben zaten tüm bu çalışmalara erkeğin tohum, kadının da toprak olduğu düşüncesiyle bunu idrak ettikten sonra yola çıktım. Aslında çok da fazla bir bilgiye ihtiyacım olmadığını, aslında dünyanın tohumuyla ve toprağıyla muazzam bir üniversite olduğunu, bütün eğitimleri içinde barındırdığını, sen istersen bunun ilkokulunda vakit geçirebilirsin, istersen ortaokulunda vakit geçirebilirsin, istersen dünyanın lisesi, üniversitesi, üstü, sen istersen dünyanın ordinaryusu olabilirsin. İşte ben hedefimi dünyanın ordinaryusu olma konusunda koydum. Neydi bu benim için? Fark ettiğim bir şeydi. Bir önceki programda da ifade ettim. Benim nihai hedefim frekansımı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuza getirmek. Ha, ondan sonra oraya vardıktan sonra belki doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz olabilirim. O kısmını bilmiyorum. Çünkü bu bir yolculuk. Ama ben dokuza geldim. doksan dokuza da geldim. E, dokuz yüz doksan dokuz da olmuş. Geçenlerde bir öğrencim, git dedim pandülü öğren gel. Ben hani artık pandülü biriniz bana dedim bir şey öğretin. Hep dedim benden bir şey almaya çalışıyorsunuz. <laughs> Sonra gitmiş pandülünü almış. Sonra bana yazmış. E, tabii artık ne öğrettiler ona pandül eğitiminde bilmiyorum. E, Demet hocamın ruhsal e, seviyesini ölçmeye niyet etmiş. E, bir tane böyle bir çark koymuş. WhatsApp'tan bana görüntüsünü atmış. Ve yedi binde durmuş. Yani olabilir mi bilmiyorum. Yani benim frekansım yedi bin olabilir mi? Gerçekten bilmiyorum. Öğrencimin yalancısıyım. O da pandülün yalancısı. Yani olabilir mi bilmiyorum. Ama olduysa dokuz bin doksan dokuza doğru ben e, halen daha bu hayatta yol almaya çalışıyorum. Çabam hiç bitmeyecek. E, hiçbir zaman durağanlaşmayı düşünmüyorum. Çünkü durağan frekans e, sıfıra yakın bir frekanstır. Sıfıra yakın frekansa da mutsuzluk, huzursuzluk, kıskançlık, öfke, nefret, bla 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 ne kadar negatif e, duygu varsa hepsinin yakın olduğu frekanstır. Siz bu dünyada nihai hedefinizi frekansı yükseltmek olarak koyun. Ondan sonra da yola gidin. Yolda giderken atıyorum Ahmet'e aşık oldunuz. O Ahmet'e aşık olmayın orada. Siz önce ilk frekanslarda kendinize aşık olun. Çünkü siz kendinize aşık olmadan başka birine aşık olmanın ne demek olduğunu bilemezsiniz. Sizin kendinize aşık olmanıza giden yol da şu içinizdeki boşlukları doldurmaktır. İçinizdeki boşlukları nasıl doldurursunuz? Sizin sağınızda babanız, solunuzda anneniz var. Siz onlara kızdıysanız onları oradan çıkartıp attınız. Önce o boşluklarınızı doldurun.
O boşlukları doldurduktan sonra, yani terazinin bu tarafına da bu tarafına da anneyi babayı koyup ve onlara eşit değer verdiğinizde, kızın onlara. Sen de benim için elli kilosun, sen de benim için elli kilosun, sizin dengeniz bozulunca ben buraya çıkamıyorum. Tamam mı? Buraya çıktığınız zaman zaten yol açık.
Evet.
İşte oraya geldikten sonra siz artık orada özünüzü buldunuz ya, kendinizi buldunuz ya, şey gibi düşünün. Hani arıyorlar ya laboratuvarlarda doğru tohumu. Siz onu önce kendi içinizde bulun. Kendi özünüze varın. Kendi özünüze vardığınız zaman orada her şey var. Yaradan'ın kariyerleri huzur, mutluluk. Ne olmak istiyorsun evladım? Huzurlu olacağım ben Yaradan'ım. <laughs> Ama çoğu kişi kurban bilinciyle gittiği için ne oluyor?
Hepimizin
Kavurma.
Evet, işte hepimizin o
Sen büyüyünce ne olacaksın? Doktor, avukat. Ama sadece onu olma. O sadece kavurma. Kavurma olursun, yerler seni.
<chuckles> Ay ben bayılırım.
Vallahi bak.
Demet'in benzetmelerine bayılırım.
Yani başka türlü ben e, benzetmeleri en alt şeyden başlattım.
Harika.
Hani ben de buraya çıkıp işte yok semptomlar, yok yargıtaylar, yok ilamlar, yok işte psikolojideki, ya anlamıyor. Yani ben de anlamıyorum. Yani bir doktor karşıma gelip doktor dilinde yazdığında anlamıyorum. Çünkü ben doktor değilim, ben insanım. Benim seviyeme inebildiğin oranda sen kariyerinde başarılısın. Anlatabildim mi?
Evet, bu çok önemli bir nokta. Evet.
Yani ben şu anda kendime koyduğum hedefteki başarı ne diye sorsalar o yolda yürüyen insanlara aleyküm selam, selam, hi, işte Almancası, Türkçesi bilmem nesi. Onların anlayacağı dil zaten senin anlaşılır olmayı seçtiğin anlamına geliyor. Sen zaten anlaşılır olmayı seçmezsen, o havalı cümlelerle, kelimelerle, ego, ego boyutunda ilerliyorsan sen zaten e, ne kendini anlatabilirsin ne de anlaşılırsın. Bak geldik oradan neye geldik? Alma verme dengesine geldik.
Evet.
Alma verme dengesinin herkes sanıyor ki ben iki lira vereceğim, iki lira alacağım. Hayır, alma verme dengesi bu değil. Dünyayı kuzey ve güney kutbuyla kabul etmek. E, güzel ve çirkinle bu dünyayı e, yaşamayı öğrenmek. Aslında çirkin diye bir şey yok, anlamlandırma var. Kötü diye bir şey yok, anlamlandırma var. Kötü, sen öğrenmedikçe Yaradan'ın karşındaki insana daha büyük bir sopa vermesi. Şöyle diyor, hadi sen şimdi kötü ol ben iyi olayım. Meltem, bu Demet anlamıyor bunu. Ver çocuğuma sopayı bana, anlamıyor sopadan. Al bu sopayı bir de bununla dene. Pat! Sopa da vermedi, tava verdi bu sefer.
Al, al dersi, al dersi, al dersi.
Tepemin üstünde yıldızlar dönsün diye. Hani çizgi filmlerde vardı ya. Al dersi. Almadıkça tek ayak üstünde ona gidiyor. Nedir tek ayak üstünde? İki ayak vermiş. Hayatta her şeyi tek bacakla yapma cezası. Muazzam bir cezaymış. Ben de en son tatilde öğrendim.
Ah canım ya. <chuckles>
Evet ama nasıl öğrendim? Ee, çok güzel bir e, iskeleydi.
Başında durdum ve e, tek ayak üstünde bir yoga pozunda durdum. Dedim ki aa, ah bu dedim hocaların lisede bize verdiği cezaymış dedim. <laughs> Aa, ben nasıl bunu fark etmemişim dedim. <laughs> Sonra dedim ki bu hayatta tek ayakla durmayı öğrenerek de yol almalı. Hani ikinci bacak, sağ bacak ilişkilere vurduğun zaman erkek ya, sol bacakta kadın ya, sensin ya.
Evet.
Tek bacakla da yürüyebilmeyi bilmeli, öğrenmeli. O erkek gidebilir. Kaldı ki en zalim baba tohumu verip hayata veda edendir. O da tabii bir seçme meselesi. Dünyaya gelirken Yaradan ben her şeyi başarabilirim. Bana öyle bir anne baba ver ki. Yani beni çok zorlasınlar ya da yok ya ben onlarsız da yaparım. Yani bir tanesini alabilirsin. <laughs> Ya da yok ya ben ikisi olmadan da yapabilirim. Hani seçip seçip geliyorsun ya.
Ya.
Bunu ne zaman anlıyorsun biliyor musun? Özüne vardığında, o kendi otobanında giderken, hani anne baba toprak yol. Sen bir otobana çık. Orta hatta git. Sağ tarafta benzinciler, sol tarafta sevgiciler var. Sevgi lazım olduğunda tık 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 ver sinyali, doldur sevgiyle depoyu, tık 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 orta hatta geç. Ay benzinim bitiyor, gücüm bitiyor. Tık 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 ver sinyali benzinciden, baba doldur depoya. Ama yine orta hattında ilerle. Ondan sonra özünde neye rastlıyorsun biliyor musun? Ailenin sana bu dünyaya gelirken, hani senin bir çıkının var ya, doldurduğu Keloğlan'ın hani var ya çocukluk şeylerinde, o çıkına rastlıyorsun.
Eyvah.
O çıkında bütün özlerini sana vermişler. Bütün güvenlerini sana vermişler. Bütün saygıyı sana vermişler. Aklınıza gelen frekansı yüksek bütün duyguları sana vermişler biliyor musun? Sen açarsan onu yiyebileceksin.
Ama onun yanında neler de var?
Bak şimdi açarsan, özüne varırsan. Şimdi kızıyorsun ya, ay beni sevmiyorlar, ay bana güvenmiyorlar, ay bana saygı duymuyorlar annemle babam. Ben bir türlü şey yapamıyorum. Ay o kadar şeydi ki onu deneyimlediğimde ağla ağla içim değil bütün her şeyim söküldü gitti. Bu arada o şey gibi hani gidersiniz ya, hani mezun olursunuz okuldan, kendi işinizi açarsınız. Sonra anne baba köydedir, onları ziyarete gidersiniz. Ondan sonra oradan ayrılırken ay evladım bak sana bir torba hazırladım. Her şey bunun içinde derler ya. Hani eve gelirsiniz ne verdiklerini anlarsınız. Bütün evdeki bulguru size koymuştur.
Hmm.
Biz yaparız, hallederiz. Bütün evdeki pirinci size koymuştur. Sütü koymuştur, yoğurt yapmıştır, peynir yapmıştır. İşte onların hepsini güzel duygular olarak idrak edin ve öze vardığınızda size onların beklediğini fark edin. Eğer öze varırsanız ve bu duyguları fark ederseniz eğitimini tamamlayıp para kazanmış çocuk gibi onlara yardım edeceksiniz. Nasıl yapacaksınız biliyor musunuz? Aman ya Rabbim, annem beni sevmeye fırsat bulamamış.
Çünkü bütün sevgisini bana vermiş. Ne vakti? Demet için iftihar vakti. İftar değil, iftihar. Anne, anladım ki sen bütün sevgini bana vermişsin. Bütün sevgini, değerini bana verirsen, sen de kalmazsa ben sana nasıl değerli görebilirim? Evet, ağzımda bir laf var, sen değerlisin, sen değerlisin.
Hı.
Tam var. Ama onu ruhunla da görmek, ya sana çok teşekkür ederim. Sen bütün değerini bana vermişsin.
Değil mi?
Artık iftihar vakti. Sevgili yüce yaratıcı, bana verdiği annemin değerin yarısını sevgiyle onunla paylaşmayı seçiyorum.
Canım.
Değerin yarısı ona iade edilsin. Bak, adalet geldi.
Buradan Servet anneyle Sema anneye de selam söyleyelim mi?
<laughs> Evet, ben bunu keşfedip onun bana, onda bulamadığım her şeyin aslında özümde olduğunu fark ettikten sonra, ay bu kadın neden güçsüz? Bu sadece evin içinde. Bütün gücünü bana vermiş.
Ya.
Gücün yarısı iade edilsin. Haksızlık yapamam. Ay bu bana beni niye dokunarak sevmemiş? Hani var ya hepiniz, babam beni hiç sevmedi. Annem beni hiç sevmedi. Sevgiyi sen kendini sevesin diye özüne koymuş. Çıkınına koymuş bütün bulguru. Ben onu buldum. Şimdi iftihar vakti.
Değil mi?
Annemle iftihar ediyorum. Ve annemin bana verdiği sevginin yarısını şimdi ve şu anda ona iade ediyorum. O, o olursa, o malzemesi olursa beni sevme kekini pişirebilecek.
Müthiş anlattın Demet.
<laughs> Bunları deneyimlemeden anlatma şansım yoktu.
Müthiş. Müthiş anlattın.
Boşluklar öyle dolacak. Yani hayatındaki boşlukları önce içindeki boşlukları doldurarak.
Evet.
Bunu doldurabilmek için burada ve burada anlamadığın için bir boşluk yarattığını fark ederek tohumun muhteşem bir çeyiz sandığı olarak sana geldiğini, içinde her şey var. Hani giderdi eskiden, tepsiler giderdi kız evine. Gelirdi. Aslında onlara şey koymak gerekirmiş. Tohum. Karşı taraftan da toprak gelmeliymiş. Biz hediyelerle doldurduk onu. Sonra kavga ettiler. <laughs> Sonra hukuk mahkemelerinde dava açtılar.
Aa, değil mi?
Ver çeyizlerimi, al çeyizlerini. <laughs> Verdiği tohumu alabiliyor mu? Sadece Yaradan alıyor.
İlahi güç.
Hı hı.
Nereden nereye geldik şimdi?
Boşluk doldurduk ya.
Müthiş.
<laughs> Doldu mu boşluklar? Kadınlar, bırakın tohum olmayı. Gerek yok.
Değil mi?
Dünyanın kaçta kaçı sizinle kaplı. Önce bunu fark edin. Toprak olmaya devam edin. Tohum olacağım diye uğraşmayın. Dünyanın dengesi bizimle bozulmasın. Erkekler siz de ata tohumu olun.
Yani.
Bütün topraklar benim olsun demeyin. <laughs> Ee, tohum toprağa, toprak da tohuma saygı göstersin. Tohum toprağın olduğunu, toprak da tohumun olduğunu, varlığını kabul etsin. Ee, erkek kadını, kadın da erkeği varlığını kabul etsin ki ne erkek kadına ne de kadın erkeğe varlığını ispat için kendini gösterme. En üst noktada da artık beni görmüyorsun, beni yok sayıp öldürdüğün için seni öldürme hakkını bana verdin deyip erkek kadını ya da kadın erkeği öldürmesin. Tamam. Bu dünyada var olan her şeyin varlığını kabul edelim önce. Kabul edersek aynamızda çiçekler açar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Anlayanlar anladı. Hadi bakalım.
Harika. Güneş gibi parladın.
<laughs> İnşallah öyle olmuştur.
Güneş gibi parladın. Kalplerimizi de parlattın. Çok teşekkür ediyorum Demetciğim.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum.
Çok çok teşekkürler. İyi ki varsınız.
Ee, Instagram hesaplarımızdan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın lütfen. Çok teşekkürler.
İzmir'e dair T V. Beni de takip etmek isterlerse Demet Yeşilkaya Official'dan her zaman e, kapım açık. Benim şöyle bir kriterim var Meltemciğim. Beni takip eden herkesi takip ediyorum. Alma verme dengem Instagram sayfamda bile var olmalı.
Kesinlikle. Kesinlikle canım.
Var olmalı.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Tamam. Çok çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.